Selamünaleyküm. Ben bu videoyu Kayseri'den çekiyorum, gönderiyorum. Ben belki 30-35 yıldır gözlerimde sarı nokta hastasıyım. Makula dejenerasyonu ve gözlerimde ödem var. Yaklaşık 20-25 yıldır fakülte hastanesinde tedavi görüyorum. Tedavide yani yapacak bir şey yok. Sadece damlayla tedavi ediyorlar. Onun da pek bir faydasını görmedim. En son bir 10 sene önce bir lazer yapıldı. Gözlerimde yani görme kaybı %70'lerde ödem olduğu için. Bir vesileyle Selami hocamla tanıştım. Telefon üzerinden aradım kendisini. Durumumu anlattım. O da bana Allah'ın izniyle iyileşeceğini söyledi. Bazı ilaçlar, kendi yaptığı damla kür gönderdi. Biz ilk başta yanlış kullanmışız damlayı, yani bir damla olarak kullanmıştım ve uzun süre kullanmışım. O şekilde bile şu anda yani gözlerimde ağrı bitti denecek kadar azaldı ve gözlerim önceden yorulduğunda bulanık görürdüm. Uzun süre telefona ya da televizyona baktığımda ya da herhangi bir şey, yazı işine uğraştığımda gözlerim bulanırdı. O bulanıklık Allah'ın izniyle şu anda geçmiş gibi, bitti gibi. Tekrar Selam hocamla görüştüğümde bana tekrar bir damla daha kullanmamı söyledi. Onu da işte <clears throat> kendisi gönderdi. Bugün inşallah tekrar başlayacağım damlaya. Allah'ın izniyle ve Selam hocamın vesilesiyle inşallah kendisine de Allah razı olsun. Benim durumumda olan herkes de inşallah bu Selam hocanın şeyinden faydalanır, ilaçlarından. Kendisinden de Allah razı olsun. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.